Witcher dünyasını yaşayan dünyalardan biri haline getiren şeylerden biri de inanışlar diye düşünüyorum. Her inanışa göre evrendeki insanlar ve gruplar hareket değiştiriyor ve değiştirdiğimiz bölgelerde farklı inanışlarla karşılaşmak Witcher dünyasının kültürel çeşitliliğini arttırıyor. Bugün de inanışlardan birine, Lebioda inancına, daha doğrusu bu inancı yayan Lebioda'ya değineceğiz. Lebioda dünyanın dört köşesinde müridi olan fakat en fazla müride Toussaint'ta sahip olan bir peygamberdi. Öğretileri aslında epey basitti ama kötüyle iyinin daima mücadele ettiği bir dünyada basit olanı yapmak insanları zorluyordu. Onun öğretilerinde klasik semavi dinlerdeki gibi komşuna iyi davran, her daim gerçeği konuş ve konuştuğun şeyin peşinde ol, yalan söyleme, öldürme, şehvetinin peşinde koşma tarzında şeyler vardı. Özellikle şehvetinin peşinde koşmak söz konusu olunca Toussaint'ların Lebioda öğretisinden sapmaları pek muhtemel gözüküyor. Adamların olayı şarap ve sevişmek malum. Lebioda iyiliğini ve bilgeliğini anlattığı bir kitaba da sahip. Bu kitapta hem kendisi hem de çevresinde toplanan müritleri tarafından dünyanın dört bir yanına yayılmış vaziyette. En büyük örneklerden biri Kovir ve Povis'te hüküm süren Estrad Thyessen'in eşi Züleyka olabilir. Lebioda'nın inancına mensup Züleyka bu inanışı kuzeyde yaymak için elinden geleni yapmıştı ama söylediğim gibi en büyük müritler Toussaint'taydı ve Lebioda'nın devasa heykelini yapmak için inanılmaz bütçeler dahi ayrılmıştı. Oyunda Geralt'la dolaşırken Lebioda'nın heykelini bu evrene kazandırabiliyoruz. Tabii bunu yapmak biraz zaman alıyor fakat yapınca insan evrenin akışına kendini bırakabiliyor. Yarın da Lebioda heykelini nasıl yapacağımızı, daha doğrusu görevin gidişatını anlatacağım. Yarınki videoyu da izlemeyi unutmayın efendim. Lebioda modern dönem Hristiyanlığına atıflarla dolu bir hayat sürmüş ve kendince kötüye karşı mücadelesinde başarılı da olmuştu. Kuzeyde Kaedwen'de öğrencileriyle birlikte hayatını sürdürdüğü sırada köylülere musallat olan bir ejderhayı durdurabileceğine inanmış ve harekete geçmiş fakat ejderhaya karşı başarısız olunca işler tersine gitmiş ve ejder tarafından yenerek dünyaya veda etmişti. Öğrencileri bu işin peşini bırakmamış ve nihayet Lebioda'ya ait olan kemikleri bulmuş, toplamış ve Novigrad'a kadar götürüp büyük tapınakta sergilemeye başlamışlardı. Söylenene göre Lebioda'ya ve inanışa sadık müritlerin bazıları bu kemikleri öpmeyle ödüllendiriliyormuş ama kemiklerin bulunma hikayesinin de tuhaf olduğunu eklemek lazım. Malumunuz Lebioda bir ejder tarafından yeniyor ve hayvanın midesinden bağırsaklarına kadar uzunca yol var ki yolun sonunun devasa bir dışkı olduğunu bilmeyen yoktur herhalde. Öğrencilerin bu dışkıyı karıştırıp peygamberin kemiklerine ulaşmış olduğunu düşününce insan hayret ediyor. Neyse, olan olmuş, adamın kendisinden ziyade evrene bıraktığı din daha mühim sonuçta. Bu arada Lebioda'nın heykelinin dünyamızdaki yansımasının Vatikan'daki Aziz Peter olduğunu da eklemek gerekir. Birebir olmasa da Aziz Peter'den esinlenildiği ortada.
Evet dostlar, video buraya kadardı. Witcher evrenini baştan sona anlatmak için çıktığımız bu yolda desteklerinizi esirgemediğiniz için teşekkürler. Daha çok destek olmak isteyenler içinse katıl butonu hemen aşağıda diyor ve kapanışa geçiyoruz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.